Bittikten sonra, burada doldurduktan sonra formları içeriye bırakıyoruz. İçeride kayıt altına alınıyor. Soracağınız bir şey olduğu zaman sorun.
Çalışıyor musunuz? Bakın şurada örnekler buraya. Durun. Şuradan vereyim. Hala çalışanlar her ikisini de doldursun.
Şu anda çalışıyor.
Hem çalışıyorsanız şunu da dolduracağım.
Evet, buradan, buradan Ali Bey, Ali Bey. Devam edin.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yasal onlamasına mütakip emeklilik şartlarımızdan yaş şartı bu yasal düzenlemeyle kalkmış bulunmakta. Tabii ki bu da uzun süreden beri vatandaşlarımız için bir bekleyişti. Bu bekleyiş sona erdi. Şu anda biz vatandaşlarımızın taleplerini almak için tüm Kocaeli'nin tüm birimlerimizde, elimizdeki tüm birimlerimizde talep alıyoruz. Özellikle iş ve işlemlerin yapılacağı bu binamızda da işte bahçemizde ve bina içerimizde olmak üzere birçok lokasyonda bu başvuruları alarak aynı zamanda vatandaşlarımıza konu hakkında bilgilendirme yapıp doğru taleplerini alarak işlemlere başlamış bulunmaktayız. Tabii vatandaşlarımızın özellikle belirtmek isterim ki E-Devlet üzerinden başvuru yapması çok daha işleri kolaylaştıracak. Gerek onlar için gerek bizler için kolaylık sağlayacak. İnsanlarımızın biz E-Devlet üzerinden başvurmasında önemli rica ediyorum. Ama buraya gelen her insanımızın da biz başvurusunu bugün son vatandaşımız burada olana kadar biz burada olacağız. Hafta sonu yine burada olacağız. Vatandaşlarımızın taleplerini alıp en kısa sürede sonuçlandıracağız. Şu an alınan talepler birimlerimize işlem alınıp şu an sonuçlandırma yönelik süreçlerde başlanmış bulunmakta bu arada. Vatandaşlarımız için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Tam tarih vermişsin. SMS geldi zaman buraya geliyorsun. Alacağım kağıdı şunu. Yani sen benden tam olarak ne istiyorsun? Ben onu anlamadım.
Kaç senedir bekliyordum. Aslında çok da hani beklemiyordum ben ama çalışmıştım yani. Şu son sene birkaç senedir evdeydim, çalışmadım. Ama hak ettim yani EYT'yi.
Kaç sene sigortalı çalıştınız?
Kaç sene sigortalı? 20 yıl sigortalı. Tam 5900'de emekli olmam gerekiyor. 5923 günüm var. Emekliyim yani. Mutluyum. Yani hak ettiğimi düşünüyorum. Bundan sonrası için hayırlısı olsun.
İşlem yaptık, kayıt oluşturduk. Bekliyoruz bakalım.
Şimdi bak şu karşıdan içeriye bırakacaksın. Karşıdan teslim et. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Buraya adres yazayım mı? Yaz tabii. Emeklilikteki yaşa takılanlarınla ilgili yapılan düzenleme sonucunda ilk başvuran vatandaşlarımızdan Ersel Efe'nin maaşını bağlamış bulunmaktayız. Ben kendisine sizlerin huzurunuza maaş bağlandı belgesini takdim etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun, tebrik ederim.
Müdürüm ne zaman başvurdu?
Çok teşekkür ederim.
Özür dilerim.
Bu sabah.
Bu sabah saatlerde, erken saatlerde başvurmuş
Evet, evet.
Sabah 9'da başvurdu.
vatandaşımız.
Şu an aylığını bağladı.
9 gibi başvurmuş arkadaşımız. Şu an maaş aylık bağlanma işlemleri sonuçlandı ve kendisine de bağlandığına dair olan belgesini teslim etmiş bulunmaktayız.
Şu an bankaya gidecek, doğru mu? Maaşını alacak.
Şimdi birikmişini alacak. Günü geldiğinde de maaşını alacak.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve diğer Çalışma Bakanımız, diğer bütün STK'lar ve devlet kurumumuz olan SGK'ya, müdürüme ve buradaki tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu anı dört gözle bekliyorduk. Allah razı olsun. Yani şu memleketimizin geçirdiği bu deprem, bu felaketlerde bunun da çıkması bizim için ayrı bir önem taşıyordu. Oradaki tabii birçok yine EYT'li kardeşimiz, bizim gibi kardeşimiz var. Onların da belki yaralarına merhem olur. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Devletimiz sağ olsun, var olsun.
Sabah başvurdunuz.
Evet, sabah başvurdum. Ya 4 saat sonra, evet sağ olsunlar, 4 saat gibi hızlı bir sürede emekli oldum.
3-4 saat sonra
Yani duygularım bu kadar.
Bu ay içerisinde yapmış olduğu başvurudan dolayı bu ay için kısmi bir ödeme birikmiştiriz ona biz. Onu alabilecek ama normal maaşını takip eden ayın ilgili gününde alacak.
Ayın 19'unda alacak.
Nurettin Müdür yıllarca bekledi, bir EYT çıkmamıştı. <laughs> O şu an Urfa'da değil mi şu an?
Urfa'da.